Evet arkadaşlar, bir diğer benzerlik sorumuz. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Burada DE ABC bir üçgen. DE ile AB birbirlerine paralel olarak verilmiş. Şu şekilde. Buna göre DC 6, DE 4, FE 5 FE eşittir 2AF dediğine göre FE burada 2A, AF uzunluğu ise 5A şeklinde gördük. Yine bakın burada şu iki üçgen arasında bir kelebek kuralı oluştu. Yani 2A'nın 5A'ya oranı yazıyorum bakın. 2A'nın 5A'ya oranı eşittir 4'ün X oranı. 4'ün X oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2x eşittir 20'den x eşittir 10 çıkıyor. Bu uzunluğu 10 bulduk. Sorumuz ise x artı y toplamı diyordu. Bir de y'yi bulmam gerekiyor. Yine farklı bir renkle göstereyim. 6'nın 4'e oranı, bakın 6'nın 4'e oranı eşittir y artı 6'nın 10'a oranı. Y artı 6'nın da 10'a oranı. Sadeleştirdim. 3 ile 2 ile içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2y artı 12 eşittir 30 olup 2y eşittir 18 ve y uzunluğu buradan 9 çıkıyor. İkisinin toplamı isteniyordu. Yani ikisinin toplamı x değeri 10, y değeri de 9 olduğuna göre toplamlarının 19 olduğu karşımıza çıkıyor.